Ulan sen git. Devletin sana emanet ettiği kızların ırzına geç. Patır patır kızlar intihar etsin. Sonra da hatırlamıyorum.
Tecavüz etmiş, sonra da asmış.
Öğretmenler odasına götürdü beni. Kimse yoktu. Sorduğum soruyu anlatacağım diye bacaklarımı filan ellemeye başladı.
Taciz ettiğin çocuklardan bahsetmemişsin lan.
Anne! Yok öyle bir şey.
Çek elini! Çek! Yalan söyleme lan!
Hocam biz bu babamı evde tutamıyoruz. Kendisi otobüs şoförüydü, emekli oldu. Diyoruz ki emekli oldum baba, gel evde otur. Yok. Durmuyor evde, dışarı çıkıp otobüs kaçırıyor.
Biraz.
Lan ne biçim Ankara güçlüsün sen be?
Defol git, rahat bırak bizi.
Adam hakkında bir şikayet var mı?
Yok.
Delilin var mı?
Yok.
Ya ben seninle aynı noktaya gelip çakışıp durmaktan bıktım usandım be.
Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.